Kuran'ı Kerim Türkçe Çeviri Erhan Aktaş Meal. De ki ayetleri okuması. İçinde de ki geçen ayetler. Sayılı günlerin dışında ateş bizi yakmaz dediler. De ki, Allah'tan buna dair bir söz mü aldınız? Eğer böyleyse Allah kesinlikle verdiği sözden dönmez. Yoksa Allah'a karşı bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? De ki, onlara Allah'ın indirdiklerine iman edin denildiğinde biz ancak bize indirilene iman ederiz dediler. Ve ondan başkasını kabul etmezler. Oysa o yanlarındakini tasdik eden hak bir kitaptır. Onlara de ki, madem inanıyordunuz ne diye daha önce Allah'ın nebilerini öldürüyordunuz? Hani sizden size verdiğimizi kuvvetlice alın ve dinleyin diye kesin söz almış ve Tur'u üzerinize kaldırmıştık. Demişlerdi ki, dinledik ama itaat etmiyoruz. Küfürleri yüzünden kalplerine buzağı sevgisi içirildi. De ki, eğer gerçekten inanıyorsanız inancınız sizden ne kötü şey istiyor. De ki, eğer Allah katında ahiret yurdunun diğer insanların değil de yalnızca size ait olduğunu iddia eden sözünüzde samimiyseniz o zaman ölümü istesenize. Ama elleriyle yaptıkları şeylerden dolayı ölümü asla isteyemezler. De ki, kim Cibril'e düşmansa bilsin ki o, onu iki eli arasındakileri tasdik edici ve müminler için bir hidayet ve müjde olarak Allah bilgisi dahilinde senin kalbine çokça indirdi.
Allah'ın düzeltici, onarıcı olan vahyine. Cibril düzeltici, onarıcı, düzenleyici olan vahiy demektir. Cebir sözcüğü zorlamak, tamir etmek, düzelmek, kırılmış, bozulmuş şeyleri onarıp tekrar işe yarar hale getirmek demektir. Hükümdarlara cebbar denmesinin sebebi insanları dilediği işe zorlamasından ya da onların işlerini düzeltmesinden dolayıdır. Cibril, cebr ve il sözcüklerinden oluşmuş bir isim tamlamasıdır. İl sözcüğü eski Arapçada Allah demektir. Tamlama şeklindeki Cibril veya Cebrail sözcükleri ise Allah'ın gücü onarması, düzeltmesi ve düzenlemesi anlamına gelmektedir. Bu iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan isim tamlaması Allah'ın düzeltici, düzenleyici olan vahiy anlamına gelmektedir. Zira vahiy bozulan, sapkınlaşan toplumları yeniden onarmak, düzeltmek için gönderilmiştir. Cebir sözcüğü kırılmak anlamına gelen kesir sözcüğünün karşıtıdır. Bu da kırılan bir şeyin onarılması demektir. Zamirler doğru isimlere gönderildiğinde de görülecektir. Ki Cibril indiren değil, indirilendir. Ayrıca Kur'an'ın bizzat Allah tarafından indirildiği yüzlerce ayette belirtilmektedir. İsrail, İsmail, Azrail gibi isim tamlamaları da bu tür tamlamaya örnek verilebilir. Birçok ayette vahyin Allah tarafından doğrudan indirildiği bildirilmesine rağmen Cibril'e vahiy meleği denmesi doğru değildir. Örneğin şu ayetler. O Allah onu Cibril'i, o ve onu zamirleri üçüncü şahıs zamirleridir. Ayetteki onu zamiri ayetin kendi içindeki Cibril sözcüğüne dönmektedir. Bilsin ki şüphesiz o ifadesindeki o zamiri ise Allah'ı göstermektedir. Yani Cibril indiren değil, indirilendir. İnen, indiren değil, inendir. Ehli kitabın yanında bulunan kitapları. Allah'ın izniyle, terkibi Allah'ın bilgisi dahilinde, Allah'ın bilgisi gereği gibi anlamına gelmektedir. Onlar Yahudi ve Hristiyanlardan başkası cennete giremeyecekler. Bu onların kuruntusudur. Peki eğer doğru söylüyorsanız iddianızı kanıtlayın. Yahudiler ve Hristiyanlar sen onların milletlerine uymadıkça senden asla razı olmazlar. Peki.
Gerçek şu ki doğru yol Allah'ın yoludur. Ve sana gelen ilimden sonra onların arzularına uyarsan Allah'tan sana ne bir veli ne bir yardımcı bulabilirsin. Onlar Yahudi ve Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız dediler. De ki, hayır, biz hiçbir zaman müşrik olmayan, Hanif olan İbrahim'in milletindeniz. Şirk koşmaksızın Allah'a yönelmiş olan İbrahim ümmetinin yaşam biçimi o toplumun uygarlığını benimseyenlerdeniz. De ki, bizimle Allah hakkında mı tartışıyorsunuz? Oysa o bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim yaptıklarımız bize, sizin yaptıklarınız sizedir. Biz ona içtenlikle bağlananlarız. İbrahim'in, İsmail'in, İshak'ın, Yakup'un ve onların soyundan gelenlerin Yahudi ve Hristiyan olduklarını mı iddia ediyorsunuz? De ki, siz mi daha iyi biliyorsunuz yoksa Allah mı? Allah'tan gelen gerçeği kendi yanında gizleyen kimseden daha zalim kim olabilir? Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Onlar gelip geçen bir ümmetti. Onların kazandıkları onlara, sizin kazandıklarınız sizedir. Siz onların yaptıklarından sorumlu değilsiniz. İnsanlardan bir takım beyinsizler, daha önce yöneldiğiniz kıbleden sizi çeviren nedir diyeceklerdi ki, doğu da batı da Allah'ındır. O dileyen kimseyi doğru yola iletir. Sana ayın evrelerini soruyorlar de ki, o insanlar ve hac ibadeti için bir zaman ölçüsüdür. Evlerinize arkalarından girmeniz bir değildir, iyilik değildir, bir takvalı davranmaktır. Öyleyse evlerinize kapılarından girin, Allah'a karşı takvalı olun ki kurtuluşa erebilesiniz. Sana neyi infak edeceklerini soruyorlar de ki, hayır adına ne harcayabilirseniz o anne ve babaya, akrabalara, yetimlere, yoksullara ve yoloğlunadır. Hayır adına her ne yaparsanız kuşkusuz Allah her şeyi bilir. Sana haram ayını ve onda savaşmanın durumunu soruyorlar. De ki o ayda savaşmak büyük günahtır. Ancak Allah'ın yolundan alıkoymak, onu ve Mescid-i Haram'ı küfretmek, örtmek, onun halkını oradan çıkartmak Allah katında daha büyük günahtır. Zira fitne öldürmekten daha kötüdür.
Onlar eğer güç yetirebilseler sizi dininizden döndürünceye kadar sizinle savaşmaktan vazgeçmezler. Sizden kim dininden döner ve kafir örtmüş olarak, hakikati örtmüş olarak ölürse işte onların dünyada da ahirette de yaptıkları başa gitmiş olur. İşte onlar ateşin ehlidir ve orada sürekli kalacaklardır. Sana hamrın ve şans oyunlarının hükmünü soruyorlar, de ki, her ikisinde de büyük günah vardır. İnsanlar için yararları olsa da günahları yararlarından daha büyüktür. Sana neyi infak edeceklerini soruyorlar, de ki affı. Allah size ayetlerini böylece açıklamaktadır. Umulur ki düşünürsünüz. Aklı örten sarhoş edici içecekler, fal oklarıyla oynamak, kumar, at yarışı, loto, toto, piyango gibi. 3. Kısmen yarardan kasıt bu işlerin ticaretiyle sarhoşluğun o anda sağladığı rahatlama, şans oyunlarında zaman zaman kazanma olabilir. Kumarın kısmen yararlı olması da kumar oynayanların kimi zaman kazanıyor olmalarıdır. Değilse bizatihi ne içkide ne kumarda kısmen de olsa bir yarar söz konusu değildir. 4. Yardım. 5. Artanı, ihtiyacından artan, fazla olandan uygun gördüğünü. Affetmek, bağışlamak, bırakmak, salıvermek demektir. Sahip olduğunuz malın ne kadarından vazgeçerseniz, ne kadarını elinizden çıkarmak, yani malın ne kadarını affetmek istiyorsanız o kadarını affedin, ihtiyacı olanlara verin. Sana, evet, onu da okuduk. Dünya ve ahiret hakkında bir de sana öksüzleri soruyorlar, de ki, onların hayatlarını düzene sokmak, sahipsiz bırakmaktan daha hayırlı. Eğer birlikte yaşayacak olursanız onlar sizin kardeşlerinizdir. Allah bozguncu olanla yapıcı olanı ayırt etmesini bilir. Eğer Allah dileseydi sizi zora koşardı. Zira Allah çok güçlü ve her şeye egemendir. Sana adet görme durumundan soruyorlar, de ki, o bir rahatsızlıktır. Adet hali bitinceye kadar kadınlara yaklaşmayın. Adet hali bitince onlara Allah'ın buyruğuna uygun şekilde yaklaşın. Kuşkusuz Allah tövbe edenleri sever ve temizlenenleri de sever. Gerçeği yalanlayan nankörlere de ki, yakında yenileceksiniz ve cehenneme sürüleceksiniz. Orası ne kötü bir yerdir. De ki, size bundan daha hayırlısını haber vereyim mi? Takva sahipleri için Rablerinin katında, içinde sürekli kalacakları, içinden nehirlerin aktığı cennetler, arındırılmış eşler ve Allah'ın rızası vardır. Kuşkusuz Allah kullarını hakkıyla görendir. Bu kimseler Rabbimiz, Biz sana iman ettik, suçlarımızı bağışla, ateşin azabından bizi koru derler. Bunlar sabreden, dürüst olan, gönülden bağlı olan, infak eden ve seher vaktinde bağışlanma dileyenlerdir. Kendisinden başka ilah olmadığına Allah tanıktır. Melekler ve hakkaniyeti gözeten ilim sahipleri de tanıktırlar ki ondan başka ilah yoktur. O mutlak üstün olan ve en doğru hüküm verendir.